Merhaba arkadaşlar, biz şimdi yine parktayız.
Arkadaşlar, Ecem buradan tırmanmayı çok seviyor. <laughs> Çıkıyor, oradan kayıyor, tekrar geliyor. Hadi bekliyoruz. Yaramaz. Şimdi kayıyoruz. Bay bay Ecem. Buradayız. Yaramaz. Tekrar mı? Yorulmadın mı sen? Bakayım, seni yakından görelim. Ama dikkatli olman lazım değil mi? Terlik giydik bugün, kayabilir.
Kaymıyor.
Kaymıyor mu?
Kaymıyor.
Olsun, sen yine de dikkatli ol değil mi? Bay bay. Yine kayıyor kızım. Bakalım nerede Ecem? Ecem. Evet anneciğim. <laughs> Tamam, ona geçelim. Burada da var. Orayı arkadaş kullandı değil mi annem? Her şeyi sırayla kullanıyoruz. <laughs> Parka gelince ayrıyetten bir enerjimiz fırlıyor böyle. Yükseliyor değil mi annem? He he. Şimdi kırmızıdan mı kayacaksın yoksa? Evet, ondan kayabiliriz. Çok güzel. Biz aşağıda bekliyoruz seni. Çabuk gel. Arkadaşlar, <laughs> benim başım döndü. Sizin de dönmüştür eminim. Biz burada babamızı bekleyeceğiz. O gelene kadar buradayız. Aynı şeyi yapıp duracağız değil mi Ecem? Hiç sıkılmadan. O zaman ne diyoruz anneciğim?
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.